Taner! Ne yaptınız ula? Bulamadınız mı bir şey?
Hep aynı şeyler var komutanım. İşte her zamanki gibi elektronik eşyalar var komutanım. Çin malı şeyler. Çay var. Bir de sigara varmış komutanım.
İyice bakın ula, iyice bakın.
Emredersiniz komutanım.
Onbaşım.
Ne var lan katil herif, ne var?
Osman Kanat bana niye bakıyor?
La İnşallah seni şöyle güzel bir oyacaktır. Ondan bakıyordur yani Fatih. Ne bileyim lan ben, ne bileyim.
Eyvallah ya onbaşım. Vallahi çok sağ ol ya. Ağzından bal damlıyor yani senin bugün.
Fatih.
Emredin komutanım.
Gel buraya.
Emredersiniz komutanım. O da çağırıyor vallahi.
Ya, vallahi da çağırdı.
Ulan bir düzgün yürü lan.
Emredersiniz komutanım.
Fatih. Şimdi ben mal taşımak istesem bu katırlarla neresine saklarım malı?
Mal derken komutanım?
Mesela seni bir yerden bir yere taşımak istesem Fatih. Gerizekalı. Ne bileyim toz, böyle ot, onun gibi şeyler.
Aşk olsun komutanım ya.
Ne aşk olsun lan. Ne aşk olsun.
Yani böyle ot deyince, hap deyince hemen akla Fatih mi geliyor yani? He? Fatih narkotik köpeği mi komutanım? Narkotik köpeği mi Fatih? Allah aşk olsun ya.
Fatih sana buradan bir yüklenirim var ya. Başlatma lan aşkından. Git ara şunları.
Ben bir bakayım o zaman. Emredersiniz komutanım.
Osman, geç kalıyoruz ula, köye gitmemiz lazım hadi.
Hemen toparlanıyoruz komutanım. Taner.
Emret komutanım.
Fatih burada kalsın, aramaya devam etsin. Sen üç adamla beraber kaçakçıları götür. Bizimle köye gelecek olan arkadaşlar son hazırlıklarını tamamlasınlar.
Emredersiniz komutanım.
Güzel. Fatih, ne oldu, bir şey buldun mu?
Vallahi komutanım. Hayvana yutturmuşlardır belki dedim. Ağzının içine baktım. Belki bir parça bir şey kalmıştır diye. Yok. Her an her yere sokmuş olabilirler yani. Bakalım. Ya öyle bir şey ki kendi şeylerine bile şey etmiş olabilirler. Öyle değil.
Aha da budur komutanım.
Ne?
Bilerek bunun altına zulalamışlar ki hayvan yükü düşürse bile mallar sağlamda kalacak komutanım.
Komutanım. Bulduk.
Birilerinin iyice ötmesi lazım, bilmiyorum artık.
Telsizi duyan yok mu? Ne zaman gelirsiniz?
Komutan. Telsizden çağrı yapıyorlar.
Ya beni duyuyor musunuz? Kimse yok mu oğlum orada?
Cevap ver Kerküklü. Geliyoruz de.
He ula, uyanmasın eşşoğlu eşek.
Bak eğer oraya gelirsem o telsizi kafanıza parçalarım ha.
Esker vekişinim tane.
He? Anlamadım.
Mıgo esker vekişinim tane.
İyi, çabuk olun.
Şimdi olabildiğince hızlı köye varmamız lazım, hadi.
Bu işi de psikopat şovuna dönüştürdün ya Bakır.
Necla, bu benim işim.
Ya şu kızgınlığa ara verseniz. Asker çekilmiş, ekip geliyor işte.
Oh be, nihayet.
Çocuklar çok üşüyor. Onları bırakın, ben kalırım.
Yeter Bakır, yeter!
Necla, öldürürüm seni. Anladın? İşime karışmayacaksan öldürürüm seni.